Geçmiş olsun Süleyman Bey.
Hiçbir şey geçmez. Çıkın lan dışarı. İstemiyorum sizi.
Doktor bey sizi muayene edecek. Durumunuz hiç iyi değil.
Çıkın lan dışarı.
Süleyman Bey, tamam çıkayım ama renginiz toprak gibi olmuş. Böbrek yetmezliği hasıl olabilir.
Ne olursa olur. Çıkın gidin. Kabul etmiyorum. Tedavi de kabul etmiyorum. Yemek de kabul etmiyorum lan. Defolun lan. Defolun. Defolun lan. Şerefsizler. Şerefsizler. Beni bu hale getirenler gelmedikçe ben canımı bile vermeyi kabul etmiyorum lan.